Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yemek Sepeti'nin Everyday Roastery'nin kahvelerini ve donutunu deneyeceğiz. Bir tane flat white, bir tane de e, ice latte aldım arkadaşlar. Şu açık renkli olan ice latte. Flat white biraz daha espressosu yüksek olan. E, tadı olarak kahve oranı yüksek. Evet, güzel arkadaşlar. Fiyatı uygun. Yani kırk elli civarı. Hatta bazen kampanyalar oluyor. yirmi beşe kadar düşebiliyor. E, donat arkadaşlar şöyle hazır donat. McDonald's'larda satıldığı gibi ama onlardan daha bir tık daha kaliteli duruyor. Tadını sevdim. Çikolatalı olanını aldım. Farklı olanları da vardı. Farklı markaları da var. Yemek Sepeti'nde çok farklı ürünler oluyor arkadaşlar. Al-, şu anda Alman menşeli bir marka olduğu için sanırım anlaşmaları var. Avrupa'daki birçok ürünü getirebiliyorlar. Ben sevdim. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Genel olarak da fiyatına göre de uygun. Tadı biraz, e, böyle Starbucks'ta daha çeşit vardır. Ama yok ama mesela bubble tea falan gelmiş arkadaşlar. Bubble'lar, bubble içecekler var, soğuk içecekler. Bu güzel bir şey bence. Yani ben marka olaraktan kötü bulmadım. Ee, en azından mesela Coffee diye bir marka var arkadaşlar, biliyorsunuz, ben de kullanıyorum. Fiyatı gerçekten çok uygun. Kalite olaraktan kahve oranları düşük kalıyordu. Daha çok onlar bubble'a ağırlık veriyorlar. Böyle fresh falan tarzı şeyleri var. Bence o fiyatlı dünyaya yayılabilirler. Ama kalite olaraktan tabii ki de kahve oranı düşük. Kahve sevenler için, bu kalite arayanlar için pek iyi bir şey olmayabiliyor arkadaşlar. Fiyat olsun, hani soğuk olsun, kahve içelim diyenler için de oturup sohbet etmek amaçlı bence güzel bir yer. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, Yemek Sepeti'nin bu markası da böyle ortalama, zaten böyle servis olaraktan gelen çok bence güzel ender markalardan biri. Getirdi sanırım böyle bir ürün şey yok. Farklı bir markanın hani varsa getiriyorlar anlaşması, mesela Starbucks gibi. Ya da Trendyol'da mesela Starbucks vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun gibi arkadaşlar, ben beğendim. Kötü değil. Puanlamasını videonun altına yazacağım. Siz de denemişsiniz, lütfen yorumlarda belirtin. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.